4 ayda paranızı 4'e katlayan enerji hissesine yasak geldi. SPK son dönemlerde dikkat çekici bir performans sergileyen Akenerji hisselerinde olağanüstü hareketliliği kontrol altına almak amacıyla yeni bir karar aldı. 15 Nisan tarihinden itibaren bir ay süreyle Akenerji hisselerinde brüt takas uygulamasına geçileceği duyuruldu. Brüt takas uygulaması alım satım işlemlerinin sadece yatırımcılar arasında gerçekleşmesini sağlayarak aracı kurumların bu işlemlere müdahale etmesini engelliyor. Bu önlemle piyasada yaşanan aşırı volatilitenin önüne geçilmesi ve piyasa düzeninin korunması hedefleniyor. Uygulama sürecinde yatırımcılar portföylerinde bulunan hisseleri satışa sunabilecek. Baktığımızda Akenerji hisseleri son bir aylık süreçte %218 oranında artış göstererek piyasadaki dikkatleri üzerine çekti. 6 aylık dönemdeki artış ise %199 olarak kaydedildi. Yılbaşından bu yana da hissenin değeri %323 oranında yükseldi. Baktığımızda son 5 yılda hisseler %3000 değer kazanarak muazzam bir artış göstermiş. Tüm zamanların bazında ise hissenin değer artışı ise %1408 olarak belirlendi. 5 Nisan tarihinde 15 lira kapanış fiyatı ile günü tamamladı Akenerji hisseleri ve ardından da 8 Nisan'da 18-15 liraya yükselerek yatırımcıların yüzünü güldürdü. Bu olağanüstü yükseliş SPK'nın Akenerji hisselerinde brüt takas uygulaması gibi tedbirleri devreye alma zorunluluğu da getirdi. Baktığımızda evet, brüt takas ve kredili alım ve açığa satış 14 Mayıs'a kadar yasaklandı. Toplamda 729 milyon liralık bir sermaye var, lot sayısı var. Bunun %37'si CEZ AŞ'ye ait, Akkök Holding'e ait %20'si, Akarsu Enerji Yatırımlarına ait %17'si ve halka açıklık oranı da %25 olarak görülüyor. Bu 729 milyon lotun 184 milyonu dolaşımda. 12 aylık bilançoları, 2023'ün 12 aylık bilançolarında da enflasyon muhasebesine göre net dönem karını da %139 oranında arttırarak 2 milyar 104 milyon liradan 5 milyara çıkardığını görüyoruz. Net dönem karını, öz kaynaklarını da %481 oranında arttırarak 2.3 milyardan 13.7 milyara öz kaynaklarını çıkardığını görüyoruz.
Akenerji'nin grafiğine baktığımızda evet, çok fena bir yükseliş trendine sahip olduğunu görüyoruz son bir aylık süre zarfında. Ve şimdi düzeltme yapması muhtemelen bekliyor bu yasaklarla birlikte. Belki geri çekilebilir. Çok güzel bir rally yaptı. Yani bir 20 günlük hareketli ortalaması olan belki 12 liraya kadar bir düzeltme yapılabilir. Eğer tabii ki satışlar gelirse pazartesi günü 15 Nisan pazartesi gününden itibaren düzeltme yaparsa bu seviyelere kadar beklenebilir. İşte 14 lira ve 12 lira gibi düzeltme hareketlerine, geri çekilme hareketlerini görebiliriz. Bu seviyeleri dikkat etmekte yarar var Akenerji yatırımcılarının arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek dileğiyle, bol kazançlı günler.